Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim. Seni sormalı.
Hocam iyiyim çünkü seneyi bitirdik.
Evet Recep'ciğim, artık tatile doğru yavaş yavaş gidiyoruz.
Hocam gidiyoruz ama bu tatilin bir de dönüşü var arkadaşlar. 7. sınıf oluyorsunuz artık. Hocam biz 7'de de arkadaşlarla birlikteyiz. Kanala bekliyoruz. Çünkü bütün derslerin konu anlatımları hazır. Ama aynı zamanda siz 7'deyken yazılı videolarına ihtiyacınız olacak.
Tabii tabii, hepsi.
Onları da yapıyoruz. O yüzden şimdiden kanalda kalın ve arkadaşlarınıza davet edin.
Hepsi.
Hocam bugün biz ne konuşuyoruz?
Recep'ciğim, bugün son ünitemiz, yani 7. ünitemiz uluslararası ilişkilerimiz Recep'ciğim.
Bakalım hocam.
Şimdi öğrencilere bunu hani anlatıyoruz her sene ama emin olun konuya şimdi hocalar böyle lap diye bir giriyorlar. Hocam ünitenin adı ne diyor çocuk? Uluslararası ilişkiler. Daha çocuk uluslararası ilişki ne demek onu belki bilmiyor. O yüzden aman dikkat arkadaşlar. Önce ünitenin adı ne demek? Uluslararası ilişkiler, yani adı üstünde bir devletin kendi dışındaki devletlerle ilişkileri. Örneğin Türkiye'nin işte Rusya ile ilişkileri, Türkiye'nin Almanya ile ilişkileri, Türkiye'nin işte İran'la ilişkileri, komşularıyla ilişkileri, yani dış politika ile ilgili arkadaşlar. Yani şöyle bir genel bir çerçeve çizeceğiz.
Evet hocam.
Hemen başlayalım mı?
Buyurun hocam.
Şimdi Recep'ciğim, Türkiye'nin bugün belli bir dış politikası var. Yani işte malum Rusya-Ukrayna savaşı falan işte falan filan, ona göre bir politika belirliyor kendisine. Ama bizim dış politikamızı en esaslı bir şekilde belirleyen adam hiç şüphesiz Mustafa Kemal Atatürk.
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Yurtta sulh, cihanda sulh şeklinde, yani o komşularının onun bunun toprağına göz koymuyorsun.
Barışçı.
Barışı temel olarak alıyorsun, yani senin dediğin gibi yurtta sulh, cihanda sulh, ama sadece barışta değil. Mesela bunlardan bir tanesi tam bağımsızlık. Ne demek biliyor musun Recep'ciğim? Şu demek yani. Ey diğer ülkeler, bakın biz Türkiye olarak bağımsız bir ülkeyiz. Ekonomik açıdan, siyasi açıdan, her açıdan kendi kararlarımızı dikkat, bağımsız veririz. Yani bizi dışarıdan yönetmeye,
Etkilemeye.
etkilemeye, baskı kurmaya kalkmayın. O zaman bak, birincisi neydi Recep'ciğim dış politika ilkelerinden? Birincisi barış, ikincisi bağımsızlık, üçüncüsü mütekabiliyet Recep'ciğim.
Hocam neydi mütekabiliyet?
Mütekabiliyet şu, karşılıklılık. Yani bir ülkenin dostluğuna karşı sen de dostluk politikası izliyorsun. O sana karşı diyelim atıyorum silahlanıyorsa sen de ona karşı tabii ki kendi önlemini alıyorsun. Ama burada temel nokta şu. Devletler arasında bir karşılıklı durumu, yani eşitleme durumu var. Yani birisi sana karşı bir kötü gözlerle bakarken sana niyeti bozuksa sen de ona tabii ki barışçı niyetlerle bakamazsın. Üçüncüsü de mütekabiliyet Recep'ciğim. Dördüncüsü akılcılık ve gerçekçilik. Yani hayali politikalar peşine koşmadan gerçekçi, yani yapabileceğin, gücünün yettiği, olabilecek. Yani dünya Mersin'e giderken sen tersine gitme. Yani bu olmaz. Gerçekçi olman lazım anlamında bir olay. Yani aynen öyle.
Come to Mersin diyoruz hocam.
Yani toparlayalım. Dış politikada 1 numaralı ilke tabii ki barışçılık. 2 numaralı ilke tabii ki tam bağımsızlık. 3 numarada mütekabiliyet, yani karşılıklılık. 4 numarada da akılcılık ve gerçekçilik. Şimdi bak, Türkiye işte bu 4 ana çerçevede
Devletlerle ilişki mi kuruyor hocam?
öncelikli olarak tabii komşularıyla, sonra da uzak komşularıyla, Avrupa ülkeleriyle, Orta Asya Cumhuriyetleriyle, Rusya'yla, efendim Arap ülkeleriyle, herkesle dengeli bir ilişki götürmeye çalışıyor. Recep'ciğim. Özellikle bakın burada dikkat arkadaşlar. Mustafa Kemal'den söz açmışken bir şey söylememiz lazım. Mustafa Kemal bizim dış politikamızı belirlerken şöyle bir anlayış geliştiriyor. Diyor ki 1930'lu yıllarda çocuklar. Diyor ki arkadaşlar diyor. Bakın diyor bugün diyor Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri, işte Türkmenistan, Azerbaycan, Kazakistan falan, bunlar diyor 1930'dan bahsediyor. Bakın çocuklar, Rusya'nın egemenliği altındalar ama belki ileride, belki 100 yıl sonra bağımsız davranacaklar. Yani Rusya'dan ayrılacaklar. Buna diyor hazırlıklı olmamız lazım. Bu cumhuriyetlerle, yani Azerbaycan, Türkmenistan, Azerbaycan, işte Kazakistan gibi cumhuriyetlerle, yani bizim soydaşlarımızla, onlara biz Türkiye Cumhuriyetler diyoruz.
Türkiye Cumhuriyetlerle.
Gönül bağlarımızı iyi tutmamız lazım diyerek 30'lardan itibaren aslında politikayı belirliyor. İşte 1990'larda Türkiye Mustafa Kemal'in 1930'lara dediği yere geldi. Bak 90'larda 30'larda Mustafa Kemal'in dediği yere geldi. Şöyle oldu Recep'ciğim. 1991-92'de Rusya çöktü. Bu Türk Cumhuriyetleri bağımsızlığına kavuştu. Türkiye hemen TİKA diye bir organizasyon kurdu. TİKA şu. Öncelikli olarak tabii ki Türk Cumhuriyetleri ama dünyanın her tarafındaki devletlerde yaşayan soydaşlarımız olabilir ya da bize ihtiyacı olan herkes olabilir. Onlara yardım götürmek. Mesela Osmanlı coğrafyasındaki eski kalmış bir camiyi, yıkılmak üzere olan bir camiyi onarmak. Oradaki insanlara diyelim gıda yardımı yapmak. Efendim bir çeşmeyi onarmak. Diyelim Türkmenistan'da diyelim ihtiyaç sahiplerine ulaşmak için TİKA diye bir şey kurmak. TİKA.
Türk İşbirliği Kalkınma Ajansı. TİKA. Bu 90'lar itibariyle hemen Türkiye'de devreye sokuldu. Bugün dünyanın en aktif uluslararası kuruluşlarından biridir Recep'ciğim. Yani 30'larda Mustafa Kemal'in gösterdiği istikamette Türkiye 90'larda ne yaptı? Rotasını çizdi. Sonra TÜRKSOY diye bir şey kurdu. TÜRKSOY'da yine Türk Cumhuriyetleriyle bu sefer ama kültür ve sanat anlamında ilişkileri geliştirmek için işte üniversite kurmak, efendim festivaller düzenlemek, sempozyumlar düzenlemek. Atıyorum Recep'ciğim mesela geçen oldu. Türkiye'den diyelim Azerbaycan'a bir heyet gidiyor. Orada diyelim bir sanat festivali, bir film festivali. Sen daha iyi bilirsin.
Evet hocam.
Bunları organize eden bir uluslararası teşkilatımız. TÜRKSOY. Recep'ciğim.
Hocam çok güzel.
Çok güzel. Recep'ciğim şimdi sana bir şey soracağım. Bizim uluslararası ilişkiler dendiğinde eğer ihracat ve ithalatın ne olduğunu konuşmazsak vallahi billahi ayıp olur.
Nedir hocam bunlar?
Nedir abi ihracat?
Hocam bir şey yapıyoruz ama ne yapıyoruz?
İhraç ediyoruz bak, değil mi bak? İhracat. Yani ihraç etmek bir şeyi dışarı satmak.
Gönderiyoruz.
Ha, satmak.
Satıyoruz.
Hani der ya hakem işte. Hakem işte atıyorum Galatasaray futbolcuyu ihraç etti.
İhraç et.
Yani sahanın dışına göndermek.
Gönderdi.
<laughs> Şimdi cimbomlar diyecek ki niye bizi geri gönderiyor hocam falan. Aklıma o geldi arkadaşlar. Alınmayın. İthalat ne Recep'ciğim?
Hocam o da geliyor o zaman.
Ha, dışarıdan ülke içine mal girmesi demek. İthalat. Girmek demek aslında ithalat. Yani ithalat dışarıdan içeri, ihracat içeriden dışarı satış. Hiç unutmuyorum, kulakları çınlasın, sosyal bilgiler öğretmenimiz bize şöyle öğretirdi. Şöyle bak, ihracat bak atıyorsun dışarı derdi.
At diyor hocam değil mi?
<laughs> İthalatta halatı çekiyorsun falan böyle. Hani halat.
Hocam akılda kalır.
<laughs> Kalır mı kalır.
Güzel.
Ama şimdi çocuk diyecek ki hocam ithalat o da atma falan. Onu unut arkadaşım sen. İhracat dışarı satıyorsun. İthalat dışarıdan alıyorsun. Dış alım, ihracat, dış satım. Şimdi Recep'ciğim bizim en büyük tabii ki ihracat ve ithalatımız komşularımızla. Irak'la, İran'la, efendim Rusya'yla, Balkan ülkeleriyle, Avrupa'yla, Türk Cumhuriyetleriyle çok fazla ihracat yapıyoruz. Tabii ki aynı zamanda da bir sürü ithalat yapıyoruz. Şimdi burada bir şey diyeceğim. Sence hangi ürünleri ihraç ediyoruz? Hangi ürünleri ithal ediyoruz?
Hocam bizde çok olanı herhalde satıyoruzdur.
Nedir o mesela? Fındık satarız abi.
Fındık var hocam.
İnciri satarız abi.
Satarız.
Tekstil ürünleri satarız.
Çok hocam satarız.
Şimdi bazı metal madeni şeyler mesela demir gibi mesela bakır gibi bunların da satışı var. Ama öğrencilerin unuttuğu bir şey var acaba. Türkiye'nin ihracat rakamlarında bir numarada ne var biliyor musun?
Hocam tahıl mı?
Hayır. Kara taşıtları. Araba.
Arabam var hocam.
Otomobil.
İlginç değil mi?
Çok ilginç hocam.
Peki nasıl oluyor biliyor musun Recep'ciğim? Türkiye'de bazı yatırımı olan uluslararası otomobil firmaları var. Mesela bunlardan bir tanesi Mercedes. Mercedes firmasının Aksaray'da, senin hemşerin biliyorsun.
Aa, memleket.
Orada biliyorsun yıllardan beri kamyon fabrikası mıydı?
Var hocam, bir fabrika var.
Bak abi orada üretiyor. Orası var ya bak Aksaray. Tüm Orta Doğu pazarının kalbi.
Kalbi.
Yani dolayısıyla yabancı bir firma Türkiye'de böyle bir yatırım yapmış ama sonuç olarak Türkiye'den bunu ihraç ediyor. Ya bu bizim hesabımıza gelen bir şey yani. Biz bundan para kazanıyoruz. Tabii orada yüzlerce insan çalışıyor falan filan, o ayrı konu. Yani demek ki bak bir numarada kara taşıtları, otomobil, kamyon gibi üretilen vasıtalar var. Peki hangi ürünleri ithal ediyoruz Recep'ciğim? İthalat.
Yine otomobil hocam.
Evet. Aynı zamanda tabii otomobil ama bir numarada o değil. Bir numarada ne var biliyor musun Recep'ciğim? Enerji.
Evet hocam.
Abi petrol ve doğalgaz. Hele bu Ukrayna-Rusya savaşından dolayı çok kıymetlendi. Değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam, kimse de yok.
Kimse de yok.
Aynen öyle. Kimse de Avrupa'da bu sıkıntı var.
Sıkıntı var.
Hatta Putin şey dedi ya, Türkiye'de bir gaz merkezi kuralım falan.
Evet
Evet hocam.
Yani Türkiye'nin gaz ve petrol ithalatı zaten bütün paramızın gittiği Recep'ciğim.
hocam.
Evet hocam.
Bir numarada o var. İki numarada ne var biliyor musun Recep'ciğim?
Ne var hocam? Enerji.
Teknolojik aletler. Bilgisayar, cep telefonu, laptop, tablet, müzik sistemleri, televizyon, bu gibi şeyler.
Tabii ki hocam.
Bunlar var. Yani teknolojiyi genelde dışarıdan alıyoruz arkadaşlar.
Dışarıdan alıyoruz.
Evet, dışarı sattığımız teknoloji de yok mu? Var. Son yıllarda bazı savunma sanayine ait bazı ürünlerin Ukrayna gibi, Pakistan gibi ülkelere tabii ki orada da var teknoloji ithalatı yaptığımız yerler ama tabii şu an için fazlasıyla aldığımızı söyleyebilirim. Peki Recep'ciğim, doğalgaz konuştuk ya.
Konuşuyoruz hocam.
Türkiye'nin üzerinden bazı doğalgaz boru hatları geçiyor Recep'ciğim. Bu boru hatları ne biliyor musun? Mesela bir ucu Bakü'de, bir ucu Adana'nın Ceyhan limanında olan bir boru hayal et Recep'ciğim.
Nedir hocam? Hocam Adana o yüzden mi sıcak hocam?
<laughs> Değil. Bak Adana binlerce senedir sıcak. Bak Recep, bir ucu Bakü'de, bir ucu Adana Ceyhan'da.
Adana'da.
Bakü'den adam doğalgazı bizim Azerbaycanlı kardeşlerimiz oradan bir koyuyor kovayla <laughs> diyor işte, kovayla değil.
Açıyor hocam vanayı.
Oradan bir koyuyorlar şeyi nedir o?
Vanayı açıyorlar hocam.
Vanayı bir açıyorlar arkadaşlar. Doğalgaz 1758 kilometre borudan geçe geçe dağları, taşları, tepeleri aşağı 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 Adana'nın Ceyhan limanına geliyor. Bak bir. İki, yine Azerbaycan'dan tüm Türkiye'yi geçen ve Avrupa'ya doğru giden başka bir doğalgaz boru hattı var. Yukarıda kuzey akım var, Türk akımı var yine Rus gazıyla alakalı. Yani Türkiye'nin üzerinden TANAP mesela bir tanesi. Bir sürü doğalgaz boru hattı var hocam.
Çünkü hocam bağlantı noktasındayız.
Çünkü niye diyecektim ama söyledim. Çünkü bağlantı noktasındayız. Çünkü konumumuz yani doğalgazı olanlarla doğalgaza ihtiyacı olanların tam Ortasında. Bak buna biz ne diyoruz biliyor musun? Jeopolitik konum diyoruz. Türkiye'nin jeopolitik konumu bu açıdan gerçekten elverişli.
Hocam iyi yerdeyiz. Değil mi?
Aynen atalarımız Malazgirt Savaşı ile beraber iyi yere tezgah kurmuş ama buranın da bir bedeli var hocam.
İyi yere tezgah kurmuş. Tabii hocam zor aynı zamanda.
Aynen. Zor bir coğrafya ama iyi bir coğrafya. İnşallah daha da iyi böyle onun nimetlerinden diyelim yararlanırız.
Evet hocam.
Burada söz açılmışken bir şey daha söyleyeyim hocam. Orta koridor diye bir şey var. Arkadaşlar dikkat. Anadolu Selçuklu Devleti'ni görürken İpek Yolu konusunu görmüştünüz. O zamanlar nasıldı hatırlayın, 1000 yıl evvel Çin'den yola çıkan bir kervan dağları, taşları, çölleri aşarak Avrupa'ya giderdi değil mi? Bugün tabii ki o yok. Ama onun yerine Demir İpek Yolu ya da Orta Koridor dediğimiz Demir İpek Yolu diye bir şey var. Çin'den çıkan bir tren Orta Asya'yı geçecek. Tam şu an tam bir işlevsellik yok ama olacak arkadaşlar. Orta Asya'yı geçecek. Hazar üzerinden Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye üzerinden Avrupa'ya gidecek. Böylece tarih sanki yeniden bir tekrar ediyormuş gibi olacak.
Hocam bunu aslında havayolu üzerinden yapıyoruz neredeyse.
Yani evet yapıyoruz ama hava yolu pahalı olduğu için demir yolu daha böyle tercih ediliyor.
Yine bir... Evet.
O nedenle Türkiye'nin jeopolitik konumu gitgide daha da güçlenecek diyorum. Ve herkese iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. 7. sınıfta görüşmek üzere.
Arkadaşlar kesinlikle görüşmek üzere, iyi tatiller ve hala abone değilseniz 7. sınıf için abone olmayı unutmayın ve videolarımızın bildirimleri size gelsin. Bir sonraki videomuza demiyorum hocam çünkü birkaç ay var arkadaşlar. İyi tatiller ve görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aynen öyle. Görüşürüz.